Aşağıda verilen işlemin en yakın onluğa yuvarlanarak elde edilen tahmini sonucu kaçtır? Hemen en yakın onluğu yuvarlamayı nasıl yaptığımızı hatırlayarak başlayalım. Hatırladığınız gibi sayımızın birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı 5'ten küçükse bir önceki onluğa, 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Şimdi 32'nin birler basamağına baktığımızda 2 var. 2 5'ten küçük bir sayı. O yüzden 32'yi bir önceki onluğa yuvarlayacağız. Burada bir önceki onluğumuz 30 oluyor. Çarpı. 15'e baktığımızda ise birler basamağında 5 var. 5 olunca ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. 15'i bir sonraki onluğa yuvarladığımızda 20 elde ederiz. Hemen 30 ve 20'yi köşede çarpalım. 20'nin birler basamağıyla 30'u çarparak başlıyoruz. 0 ile 0'ı çarptığımızda 0, 0 ile 3'ü çarptığımızda 0. Şimdi 20'nin onlar basamağıyla 30'u çarpacağız. 2 ile 0'ı çarptığımızda 0, bir basamak atlayarak yazıyoruz. 2 ile 3'ü çarptığımızda 6. Toplayalım. 0 aşağı iner. 0 0 daha 0, 6 aşağı indi. Cevabımız 600.